Futbol severler, Süper Lig arenasında yeni sezonun istatistiksel haritası ortaya çıktı. iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu daha başında olmasına rağmen bazı rakamlar dikkat çekici. Liga dair güncel verilerle karşınızdayım. Bu sezon yetmiş maç tamamlandı. Bu maçlarda toplam yüz yetmiş üç gol atıldı. Maç başına ortalama iki virgül kırk yedi gol düştü. En uzun galibiyet serisi yedi maç. Takımlar arasında Galatasaray öne çıkıyor. En uzun yenilmezlik serisi sekiz maç. Galatasaray, Fenerbahçe, Göztepe gibi takımlar bu rekoru paylaşıyor. Uzun süre kazanamama serisi yedi maç. Kayserispor bu alanda öne çıktı. En çok yenilen maçlar beş mağlubiyet ile Gençler Birliği öne çıkıyor. Lig genelinde ev sahibi galibiyeti oranı yaklaşık otuz yedi yüzde, deplasman galibiyeti yaklaşık otuz bir yüzde ve beraberlik olasılığı yaklaşık otuz bir yüzde düzeyinde seyrediyor. Galatasaray hem gol sayısı açısından hem de istikrarlı performans açısından ön planda görünüyor. Fenerbahçe ve diğer rakipleri de istatistiksel olarak dengeli görünüyor. Özellikle pas yüzdesi, şut sayıları ve benzeri kriterlerde rekabet kızışıyor. Örnek: Galatasaray'ın toplam şutta ve pas isabet oranında üst sıralarda olması. Kayserispor'un mağlubiyet sayısı ve kazanamama serisi takım için alarm sinyali olabilir. Gençler Birliği de savunma hattında kırılgan görünüyor. Sık sık mağlubiyet alıyor. Bu istatistikler gösteriyor ki Süper Lig iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu daha çok dengeli geçecek. Galatasaray'ın güçlü başlangıcı dikkat çekiyor ancak uzun seriler ve istikrarlı performans korunduğu sürece lig yarışında sürprizler beklenebilir. İzleyicilerimize soruyorum. Bu veriler ışığında en formda takım kim? Kim sürpriz yapabilir? Yorumlara yazın, analizlerimizle birlikte inceleriz.